Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte silah savaşı yapıyor. Yok, neydi? Boy savaşı mı? Arkadaşlar öyle bir şey yapıyoruz. Şimdi başladım. Ben yeni girdim arkadaşlar oyuna. Lan beni açamazsınız siz. Siz beni açamazsınız. Ay, en sevdiğim o. Lan ben yandan orada vurdular. Arkadaşlar ne zaman da video atmıyorum diye soracaksınız. Ne izleyen de yok lan. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar adamı nasıl vurdum? Bu vurmayayım adamı. Arkadaşlar bu oyun hem zor hem kolay. Böyle tek savaşlarda falan çok sinirlenen biriyseniz çok çabuk o zaman oynamayın derim. Aha seni ben vururum işte. Arkadaşlar burada herkes kendi arkadaş herkes bak bak şimdi önden vuruyor. Ben arkadan vuruyor dedim ya. Arkadaşlar burada herkes ar ha, arkadan vuruyordu ya. Allah Allah. Arkadaşlar proluğumu kaybetmişim. Daha bugün oynuyordum. Daha alışamadım arkadaşlar. Yeni baş hemen başladık ya. Yeni fare aldım bu arkadaşlar. Kötü bir şey. yüz lira verdim. Eskisi bozuldu. Ama şansı geldi ha. Şu. Arkadaşlar sinirim bozuldu. İkide bir oynayamadım. Daha yeni girdim oyuna ya. Sinirim bozuldu. Hı. Küstüm. İnsanlar hayatı küsüyor, bunun oyunu küsüyor. Hayır baba, sıkıntım var baba. Lan adamın tipine bakın, bu ne, arkamdan vurdular arkadaşlar beni ya. Yoksa beni önünden vurmaları birazcık zor. Hem arkadaşlar bu oyunlarda hile yapan falan çok oluyor. Niye mi? Çünkü en son bir oynuyordum bunu. Baktım kız uçuyor, zıp. Lan zıp, zıplıyor ta üste çıkıyor binanın ya. Burada değil, başka bir map'te. Gelirse gösteririm. Arkadaşlar bakın böyle adamı böyle vuracaksınız. Lan sen nereden açtın? Üstüme bakın arkadaşlar ya. Hile yapıyor olabilir arkadaşlar. Harbiden hile yapanlar var. Bir de çakma hileciler onlar. Arkadaşlar böyle zıplay. Arkadaşlar çok param olduğunu biliyorum. Yakında Tom hangisini alacaktım lan ben? Bak şunu almayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş gelişeceğim. Bu yüzden bunu alacaktım arkadaşlar. Ondan sonra minigun'u almayı düşünüyorum. İnşallah olur valla. Elime bu çok alıştı. Lan yeter. Arkadaşlar videoyu ben burada bitirsem mi ya? Allah Allah yeter. İkide bir ölüyorum. İnsanlara rezil, rezil oluyorum. Bak bu en çok beni öldürenlerden. Hayatımda, hayatımda oyuncu dışında en çok bu beni öldürdü lan bu hayatta.
Hmm, aşağıda biri var. Bir atladım mı? Abi ben arkadaşlar ben onu yirmi altı kişi vurabiliyordum ya eskiden. Lan bu cellat mıdır ne? Oğlum sen bittin lan, sen çıkışa kal. Bir dakika kaldı zaten arkadaşlar ya. Arkadaşlar niye işte bunlardan koyuyorlar ya? <laughs> Kaç kilo almışım ya? Lan onca onca olabildiklerim bunlar mı?